Abi maçtan sonra halledelim tamam mı? Evet değerli izleyiciler, mükemmel bir mücadele olacak. Müthiş bir... Evet, özür diliyorum. Evet, müthiş bir maç bizleri bekliyor değerli izleyiciler. Yanımda değerli yorumcumuz Ali Kerim Öner var. Hepinize merhabalar.
Evet, atmosfer şahane. Herkese iyi seyirler.
Değerli izleyiciler, Fenerbahçe Olympiakos'u konuk ediyor. Vuruş gol getirmedi. Kafa. Yerinde ve zamanında bir müdahale ve uzaklaştırdılar. Sol. Tam ayağa enfes pas. Affetmedi ve gol, gol, gol. Sarı lacivertliler 1-0 öne geçiyorlar bu golle birlikte. Enfes bir pas, müthiş bir gol. Olağanüstü bir asist yaptı. Ona da sadece topu takip ederek son vuruşu yapmak kaldı. Henüz ilk dakikalar ve ilk gol geldi, skor 1-0. Yebör İleri oynadı. Fakat kaybetti topu. Kaleye! Şutu isabetsiz ve kaleyi bulmadı. Atak devam ediyor. Manolas. Çok klas bir pas. Gol pozisyonunda. Aklındakini uygulayamadı ve kaptırdı topu. Çizgi dışında top, taç. Holebas. İlk düdüğün çalmasından bu yana 30 dakika geçti. Pas için boşluk arıyor. Modesto. İleriye uzun bir top. Ve Paolo Machado. Öne doğru. İyi sürükledi atağı. Dirk Kuyt. Gerçekten çok çekişmeli bir mücadele oluyor değerli izleyiciler. Özellikle orta sahada top kayıpları skoru belirliyor diyebiliriz. 5 dakika kaldı ilk yarının bitimine ve fark bir gol. Savunmanın arasına pas düşündü.
Tehlike büyüyor. İşte düdük ve ilk yarı sona erdi. Evet, 1-0 bitti ilk yarı. İkinci yarı bambaşka bir futbol olacak gibi sahada bekleyip göreceğiz. Fenerbahçe Olympiakos'u konuk ediyor. Sov. Webo. Christian Baroni. Uzak mesafeden kaleye. Tam zamanında müdahale. Bir orta. Savunma topu tehlikeli bölgeden çıkarttı. Gelişi güzel bir uzaklaştırma oldu. Şık bir kafa. Başı ellerinin arasında. Nasıl kaçırdım ben bunu der gibi hali. Çok yaklaşmıştı gole.
Savunma yakın markajda çok etkili. Rahat bir vuruş yapmasına izin vermediler.
Araya girdi ve kazandı topu. Maçta 60. dakikanın içerisindeyiz. Baktı kaleye. Paulo Machado. Holebas. Faulü verdi hakem. Topla ilgisi olmadığı görüşünde hareketin. Serbest vuruş kullanacak Olympiakos. Ortası içeriye doğru. Karşı atak şansı olabilir şimdi. Tehlikeli geldiler. Az adamla yakalandı savunma. Webo. Mücadelede 75 dakikayı geride bıraktık. Faul yaptı. Serbest vuruş kullanılacak. Serbest vuruş kullanacak Olympiakos. Şöyle bir göz attı içeriye. Ceza sahasını ortaladı. Kaleyi düşündü. Sonuç gelmedi.
Sıkı markaja rağmen yine de iyi sıyrıldı, iyi vurdu.
Pasın geçmesine izin vermedi. İyi sürükledi atağı. Pası aldı. Aradan bir pas düşüncesi. Atak devam ediyor. İyi sürükledi atağı. David Foster vurabilir. Bir orta ceza sahasına.
Gol pozisyonu. Oo, tam zamanında girdi araya ve atağı kestiler. Taç. Artistik bir şut. Son bir şans, son bir fırsat belki de bu korner. Raul. Ve son düdük, karşılaşmanın hakemi mücadeleyi bitiren düdüğü çaldı. 90 dakikalık futbol heyecanı tamamlanıyor.